Gelebilir miyim Harun Bey?
Gel Şebnemciğim. Dün her şey yolunda gitmiş. Duydum.
<sighs> Ya öyle oldu. Yani biliyorsunuz ben bir işi kafama koydum mu olmazı yoktur. Da bazı çekincelerim yok değil.
Ne gibi?
Şirket gibi. Yani biz büyük bir şirketiz. Başarılı ve başarıdan başarıya koşan bir şirket. Ve bunun altında yatan en temel şey ne? Sizsiniz. Yani siz bu kadar çalışkan, bu kadar başarılı olmasaydınız işler bu raddeye gelmezdi, öyle değil mi?
Yani yine olurdu da.
Olmazdı, olmazdı. Yani şimdi siz parlak bir kumaşsınız diye sizin evladınız da öyle olmak zorunda mı? Değil. Hani sizin gibi bir adamdan da <laughs> hırtın teki çıkabiliyor. Değil mi yani? O böyle kalın kafalı, sabit fikirli, yelken meraklısı bir tip olabilir. Ha yani ben bu durumda size aslında D N A testi öneririm. Yani bu çocuk kesin sizden değil. Yani yirmi beş yıl önce bu zamanlar sizin evinize yakışıklı bir tüpçü, bir sütçü, bir şoför e, sık sık girip çıkmış olabilir diye düşünüyorum <laughs> yani.
Ne demek istediğini anlayamadım.
Yani şey demek istiyorum. <laughs> Hani bir laf vardır ya. Şanslı annenin ilk evladı kız olur. Sizde de kız evlat yok malum.
Evet. Yani?
Yani <laughs> sizin bu hırt oğlunuzdan bir çocuk olmaz Harun Bey. Dönmeyecek bir şirkete, işlerin başına da geçmeyecek yani. Böyle ipsiz sapsız yelken tepesinde hayatını ziyan etmeye devam edecekmiş bu ya. Yani anlattığım güzel güzel tane tane anlamadı kalın kafa. Konuştum o kadar. Anlamıyor, beceremedim yani. İkna edemedim Selim'i ben. <laughs> Yani benim hatam değil. Yani ben elimden geleni yaptım ama bir türlü ikna edemedim. O yüzden de diyorum ki ben istifamı vereyim en iyisi, değil mi?
Lüzum yok Şebnemciğim.
Nasıl yani?
Ben zaten Selim'i ikna edemeyeceğini biliyordum.
Öyle mi?
Evet. Sadece bir şansımı denemek istedim. Sen bile başaramadıysan bunu.
Sen bile derken?
Sen buradasın diye şirkete gelip gidiyor, farkında değil misin? Senin sayende hayatında ilk defa bana yardımcı oldu. Bu işle yakından ilgilenmesinin tek sebebi de sensin. Başka sebebi yok.
Bak seni bir dakika yalnız bırakacağım ama sakın uyuma, tamam mı?
Tamam, tamam teyze hoş. Ay sen beni hiç tanımadın mı? Allah Allah. Yani burada tıbbi bir konu söz konusu. Bana doktorcuğum demiş ki kırk sekiz saat uyumayacaksın. Ben neden uyuyayım? Uyumam tabii ki. Ben gözümü hep açık tutuyorum. Hiç merak etme sen. <laughs>
Tamam. Aferin.
Ay! Ne oluyor be?
Sana da biraz sıcak gelmedi mi burası?
Selim ne sıcağı ya? Dışarısı on altı derece. Delirdin galiba.
Aa, ne bileyim bana öyle geldi biraz.
Gelmesin canım. Ayrıca o elindeki fısfısla bir daha sakın öyle şeyler yapayım deme, tamam mı?
Nasıl? Böyle şeyler mi?
Ya Selim yapma, yapma, yapma.
Ateşle barut yan yana olmaz ki. Kalbim kudurmuş yerinde durmaz ki. Bu gibi durumlarda sağım solum belli olmaz ki. Al istersen, ver istersen, her ne olursa olsun neyi istersen. Gel istersen, sev istersen, her şey olur eğer gerçekten istersen.
Ateşle barut yan yana olmaz ki. Kalbim kudurmuş yerinde durmaz ki. Bu gibi durumlarda sağım solum belli olmaz ki.
Selim! Ya gerçekten ya bak çok sinirleniyorum şu anda. Seni var ya inim inim inletmezsem, kör kuyularda merdivensiz bırakmazsam tefe tüfelere gelesin inşallah. O ihale kuyruklarında saçlarına aklar düşer inşallah.
Ne oldu canım? Bir şey mi istedin Şebnem? Su, çay, kahve ne getireyim sana?
Yok teyze hoş ya. Şunu başımdan alın yeter. Of bıktım ben bundan.
Ne söylenip duruyorsun çocuğa? Seni uyutmamak için kaç saattir uğraşıp duruyor.
Ki başardım da.
Çok güzel ya. Teyzemle de ittifak kurmuşsunuz maşallah. Ama az kaldı. Bu çile bir bitsin hepinize göstereceğim gününüzü. Niye gülüyorsunuz ya? Teyze hoş hadi bu gülüyor. Sen niye gülüyorsun?
Sana şimdi çok sevineceğim bir şey söyleyeceğim.
Gidiyor musun?
Hı? Evet. Ama geri döneceğim, merak etme. Buyurun Seniha Hanım. Görüşürüz.
Ya teyze hoş tamam tamam sıkma ya. Uyumayacağım tamam.
Bir şey lazım olursa ararsın beni, tamam mı?
Tamam ararım. Sen nereye gidiyorsun? Kafeye mi gideceksin?
Kafeye gideceğim de önce bir eve uğrayayım. Üstüm başımı değiştiririm.
Tamam canım.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kim gelmiş teyze hoş?
Selim.
Yine niye geldin sen ya?
Niye geldim? Seniha Hanım dinlenecek çünkü. O sırada ben de Selin'le ilgileneceğim.
Aa, öyle mi?
Öyle tabii. Ya siz de yoruldunuz artık, biraz dinlenin. Merak etmeyin, ben Şebnem'i hiç yalnız bırakmayacağım. Aklınız burada kalmasın.
Peki tamam, ben yukarı çıkıp biraz uzanayım. Ama bir şey olursa uyandırın beni mutlaka, tamam mı?
Hadi kalk bakalım.
İşim olmaz canım.
Kalk dedim. Mutfağa gidiyoruz birlikte hadi.
Aa, niye gidiyorum ben ya mutfağa?
Çünkü yemek yapacağız Şebnem. Sen de bana yardım edeceksin. Hem oyalanmış olursun biraz, fena mı?
Ay hiç gelemem ben mutfağa falan. Hem ne var o poşetlerin içinde?
Amma soru soruyorsun Şebnem bazen. Hadi oturduğun yerden kalk. Doğru benimle mutfağa geliyorsun.
Ay ben sana mani olmayayım canım. Hadi sana kolay gelsin. Hadi bay bay. Arkadaş senin de inadın ne pismiş ya.
Hadi çok konuşma da işine bak. Hop. Hadi başla artık soymaya. Allah Allah. Hadi izliyorum buradan bak. Yuh. Yuh Şebnem ne yapıyorsun? Gitti patatesin yarısı. Böyle mi soyulur bu?
Allah Allah! Biz de askerliğimizi patates soyarak geçirmedik herhalde.
İyi de böyle haşırt diye de yarısını almayacaksın. Bak böyle ince ince soyacaksın. Bak. Bak. Gördün mü?
Hmm, biz bilmiyoruz çünkü onu.
E bilmiyorsun tabii. Bu ne Şebnem? Bak. Yarısı yok patatesin. Al.
Bravo, çok güzel soydun. Tebrik ederim.
Tamam bir daha bak, başka göstermeyeceğim. Hadi. Hadi.
Konuşup konuşup dursam da, bir gün sus pus olsam da, bazen surat assam da, çünkü ben hayatından çıksam da, sevmiyormuş gibi yapsam da, aslında aşık olsam da, çünkü ben, ben böyleyim. Sonunda yok olsam, kalbime zincir vursam, yine de özgür olsam, ben böyleyim, ben böyleyim. Sonunda yok olsam, kalbime zincir vursam, yine de özgür olsam, ben böyleyim, Ben böyleyim. Sonunda yok olsam, kalbime zincir vursam, yine de özgür olsam, ben böyleyim. Ben böyleyim.
Evet. Aç bakalım ağzını.
Yok artık, daha neler.
Ya o kadar uğraştım ama Şebnem.
Nerede uğraştın ya? Her şeyi bana yaptırdın zaten. Sebzeleri ben soydum. Ayrıca yaptığın ne ki yani? Tatsız tuzsuz bir çorba, tülümsü saçma sapan bir şey. Ha bir kıymalı makarna yapsan, bir pizza yapsan neyse, değil mi?
Hasta yemeği bu Şebnem. Hasta yemeği. Hafif şeyler yemen lazım. Hadi aç.
Niye? Ameliyat mı oldum ben? Ha? Doğum mu yaptım? İkiz mi doğurdum? Safra kesesi taşı mı düşürdüm? Ne oldu da yani? Ayrıca... Ayrıca sen niye benimle bu kadar ilgileniyorsun?
Aç bakayım. Aç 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 aç.
Ya! Ya yandım, yandım. Çok sıcak bu çok.
Yandı yandı dur. Al hemen su iç su iç. Heh.
Öf Selim ya, öf! Öldüreceğim, ağzını burnunu dağıtacağım seni.
Hastaysan hastalığını bil. Al. Hadi şimdi üfleyerek vereceğim. Hadi aç. Hı. Beğendin mi?
Hmm. Neden bana bu kadar iyi davrandığınızı anlamış bulunuyorum sevgili ölümlüler. Haha! Hiç ölmeyeceğinizi sanıyordunuz değil mi? Ta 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 ta! Siz de öleceksiniz canım benim. Benden sonra olması bir şey değiştirmez. Şimdiden hazırlansanız iyi olur. Öyle şak diye öleceğinizi öğrenmek çok iyi olmuyor çünkü. İnsan küçük çaplı bir şok geçiriyor. Ha bu arada madem ölüyorum arkadaşlar, niye uyutmuyorsunuz ki siz beni iki gündür? Niye bana eziyet ediyorsunuz bu kadar? Neyse.
Almila ile Özgür ya da Akif. Artık her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsa. Başta size bir uyuz oluyordum ama sonradan sevdim be. Yakışıyorsunuz birbirinize. Aynen böyle devam edin. Almila, sen de kurtul artık bu Akif tatlıcı takıntından. Biyolojik Akif olmasa da Akif'in var yanında. Sakın onu kaybetme, tamam mı? Üzmeyin birbirinizi. Hadi bakayım. Kainat ve Can. Ay, size söyleyecek pek bir şeyim yok da. Kazım amcamı yalnız bırakmayın ha. Arada bir iki tavla atın adamcağızla. Bir de o acayip şakaları yapın oynarken. Okullar tatil olsun. Pencüse severler güzeli gencüse olsun. Pek bir eğleniyor. Kainat, sen benim bu hayatta tanıdığım en tatlı insanlardan birisin. Çok da safsın biliyor musun? Bunu kötü niyetle söylemiyorum. Hep böyle temiz kal. Sakın kirlenme. Teyzoşum, benim için yaptıklarını asla unutmayacağım. Kızım zaten iki güne ölüyorsun. Ne hatırlaması ne unutması dediğini duyar gibiyim. Olsun. Sen benim bu hayatta en sevdiğim, en yakın olduğum, gözümün nuru, kalbimin en sıcak köşesisin. Sakın yeni kararlarından vazgeçme, olur mu? <laughs> Ne kadar geç olursa olsun asla geç değil. Bu senin lafın bak. Unutursan hortlarım ona göre. Selim, benim sana söylemem gereken şeyler var. Bugüne kadar sana karşı ne hissettiğimi hiç söylemedim.
Herkesin bir şarkısı var. Bu da benim şarkım olsun sana. Hatıralar bizi bize bağlarlar. Yaşananlar inan aklımda kalan bu notalar. Herkesin bir şarkısı var. Bu da benim şarkım olsun sana.
Herkesin bir şarkısı var. Bu da benim şarkım olsun sana.
Ee, Kazım amcam dün beni sordu mu? Ha? Ne dedi? Güzel bir şey söyledi mi? Ay Kazım amcam ya. Onunla tavla falan oynayan oldu mu? Kimle oynadı tavla? Kaç kaç bitti? Ha?
İyi babam çok geçmiş olsun dedi sana. Annemle Güneş de selam söyledi. İyiler yani.
Eksik olmasınlar. Tabii benimki geçecek bir şey değil. Yani. Ah, ne olacağı ortada da. Neyse.
Kainat biz kalkalım mı?
Olur, kalkalım.
Sen de doyduysan artık. Hadi kalkalım.
Nasıl yani? Hepiniz birden mi gidiyorsunuz?
Evet.
Gideceğiz, işimiz var.
Ben buradayım ya, merak etme.
Ha. Gidin tabii canım, hayat devam ediyor sonuçta değil mi?
Hop. Ben seni eve bırakayım istersen.
Olur olur, teyzem de merak etmiştir.
Hadi, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Durun. Nereye gidiyorsunuz ya? Bir sarılalım, öpüşelim değil mi? Öyle kuru kuru vedalaşmadan. Gel. Gel. Özgür gel sana da sarılayım, o kadar mesaimiz oldu değil mi?
Yalnız ben Akif aldım ya.
<laughs> Arkadaşlar bu arada her şey için çok teşekkür ederim. Beni hiç yalnız bırakmadınız, başımdan ayrılmadınız. Hepinizi çok seviyorum, tamam mı?
Ben bir bakayım. Hadi görüşürüz.
Ama biz bunu hep böyle uykusuz mu bıraksak acaba değil mi? Böyle bir şeker şirin oldu, sakinlik oldu.
Pamuk gibi oldu ya. Özgür'e, aman Akif'e bile sarıldı yani.
Bile mi? Niye?
Hadi.
Hadi Akif.